Merhaba arkadaşlar. Bugün size Buckets kurulama bezi ve nakışlı peçete ile ilgili bir video paylaşıyorum. 30 derecede yıkanabiliyormuş. Farklı renkleri, farklı desenleri de vardı arkadaşlar. Daha önce de bu üründen kullanmıştım arkadaşlar. 10 üzerinden 7 puan diyebilirim. Sizlere Buckets kurulama bezi ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.